Merhabalar, ben Ahmet Özhan. Efendim, böyle günleri her zaman bulamıyoruz. Bu dönemleri fırsata dönüştürmek bizlerin elinde. Çeşitli faydalarını hayatımıza aktarabiliriz. Evvela devletimizin meseleye hem erken zamanda hem de titizlikle müdahil olmasının getirisiyle inşallah çok yumuşak bir geçişle bu kritik dönemi atlatacağız. Sağlık olarak olabildiğince az zararla bu dönemi kapatacağız. Buna inanıyorum. Artı evde kalmak aynı zamanda bir tefekkür imkanıdır. Hali, ahvali tefekkür etmekte herkesin kendi kapasitesince büyük faydalar vardır. Efendim, yazılı veya görsel medyada şahit olduğumuz birçok görüş var. Bu virüsün laboratuvar ortamında oluşturulup belli amaçlarla dünyaya dağıtıldığı konusunda. Bu görüşü önemsemek istiyorum. Dünya üzerinde yaşayan insan nitelik ve niceliğine gözümüzü çevirecek olur isek, Muhammedi olmak, yani Müslüman olmak, ama Müslümanlıkta bir Muhammedi çizgiyi altını biraz derin şekilde çizmek istiyorum. Çünkü Muhammedilikte her şeyden önce büyük bir vicdan vardır. Büyük bir çalışkanlık vardır. Büyük bir paylaşım vardır. Büyük bir şefkat vardır. İyiliği teşvik etmek, kötülüğü de ihtar etmek ve insanları olabildiğince ondan uzaklaştırmak diye bir gaye vardır. Emri bil maruf nehyanil münker teknik ifadesiyle. Yani böyle çalışkan, üreten ve üleşen ve bunları Allah için yapan, Nefsi için değil, şahsi menfaati için değil, şahsi ikbali için değil, tüm insanlığın huzuru, sıhhati, barışı, kardeşliği, dayanışması ve her türlü ihtiyaçların olabildiğince dengeli bir şekilde paylaşılması için yapar. Ve biz maalesef ümmeti olmakla sözde övündüğümüz Resulullah Efendimizin, yani Muhammediliğin neresindeyiz acaba? 1,5 milyarı aşkın ve birçok imkana sahip olan Müslüman nüfusun Muhammedi olduğunu ve bu demin arz etmeye çalıştığım detaylarla bir hayat görüşü ve hayat yürüyüşünü sürdürdüğünü düşündüğümüzde, şu aile veya bu aile veya şu devlet veya bu millet hiçbir şeyin dünyaya zarar verebilme şansı kalmaz. Yani kabahatli biziz. Çünkü rüçhan hakkımız olan ve Cenab-ı Hakk'ın razı olup kemale erdirmiş olduğu bir inanç ve yaşam biçimini yeteri kadar ciddiye almadığımız için ve dünyada bu görüşü, bu duruşu, bu okuyuşu geçerli kılamadığımız için, yani kanun koyucu olamadığımız için biz görevimizi yapmamış sayılırız. Cenab-ı Hak lütfuyla keremiyle Müslüman kimlik iddiasındaki ve Muhammediyim sözünün arkasında gerçekten durma niyetinde olan kişilere, bizlere en kısa zamanda yüksek bir şuur nasip ederek bütün bu işlerin üstesinden gelebilmeyi nasip etsin. Kimse çok fazla kötümser olmasın. Zorluklar ve kötülükler uzun planlar neticesinde gerçekleşir ama Cenab-ı Hakk'ın muradını yerine getirmek için küçük gayretlerin karşısında çok büyük kazanımlar kapımızda bizi beklemektedir. O yüzden Allah'tan ümidimizi kesmeyelim. Yeter ki gerçek Muhammedi olmak yolunda gereken cihadı verelim. Hepinize sağlıklı, mutlu ömürler diliyorum efendim. Allah'a ısmarladık.